Partiye kayyum atamak için 19 Mart'ta harekete geçtiklerinde çağrıda bulunduk. O delege koştu geldi, iradesini tazeledi, geçerli oyların tamamını bana verdi. Şimdi Özgür Başkan'ın kongresi üzerinden İstanbul'un iradesini, onun üzerinden bizim kurultayımızı hedef almaya çalışan Aktoroslar çetesine karşı geçen hafta 1,5 gün içinde Türkiye'nin 81 ilinde İstanbul delegeleri ve doğal delegeleri hariç imzası kurultay toplayabilecek 1037 delege arkadaşımız koşa koşa gittiler, imza attılar, kurultay istediler. Bunu şunun için anlatıyorum. Bizi birbirimize düşürmek isteyene, kumpas kurana CHP'yi çatırdatacağız. O sayede huzur bulacağız. Birbirleriyle uğraşırken saray düzenini sürdüreceğiz sananlar avuçlarını yalayacaklar. Avuçlarını. Bir bütün olarak bu partiye sahip çıkanlara minnet borçluyuz. Bir yandan sanki CHP'liymiş gibi bizim partiden daha önce uzaklaştırdığımız 30 kişilik bir listeyi İstanbul Emniyetine vermişler. İçinde önceki genel başkanımıza küfreden de var, Özgür başkanımıza küfreden de var. Milletten seni belediyede işe sokacağım diye 20 bin lira para alıp garibanları dolandıranlar var. Partiden atmışız onları. Şimdi diyorlar ki bunları koyalım İstanbul'un başına. Seçilmişler giremesin. Bunlar o binaya rahat girip çıksın. Biz bu kötülüğün milim milim nasıl tasarlandığını, dilekçelerin kime verdirtildiğini, mahkemenin nasıl ayarlandığını, bu sarayın kumpasını çözdük. Merak etmeyin. Kumpasçıları da gömeceğiz, işbirlikçilerini de gömeceğiz.
Arkadaşlar şu kadarını söyleyelim, şu kadarını söyleyeyim. Ben geçen gün buradaki hazırlıkları yaparken Kadıköy sokaklarında dolaşan Özgür Çelik'e nasıl sarıldığınızı, nasıl sahip çıktığınızı gördüm. Bu yeter. Başkasının adını anıp da hak etmediği bir önemi kimseye vermeyin. Ayrıca bugün il başkanlığını Bahçeli Evler ilçemizin ikinci katına koyduk. Oraya bugün Kayseri'den Özgür Çelik'i görmeye gelmiş biri ilçe başkanı aradı, haber veriyor. Köşedeki bakkaldan bir kilo çay, bir pakette şeker almış destek olsun diye. Bizi bunlar ayakta tutuyor. Bunlar ayakta tutuyor. O yüzden sevginin egemen olduğu yerde, dostluğun egemen olduğu yerde 9 Eylül çelengini 8 Eylül günü 5000 polisle partiye gelenlerle değil, 9 Eylül'de Özgür Çelik'le birlikte 7000 kişiyle koyduk. 7000 kişiyle. Her birisi bu mücadeleye sahip çıkmak için, her birisi Taksim Meydanı'nın milletin meydanı olduğunu bildiği için atanın huzurunda Özgür Çelik, Özgür Özel bir başına gitmesin diye günün ortasında bir Twitter paylaşımına Taksim Meydanı'nı dolduranlara selam olsun, helal olsun. Buradan şunu söyleyelim. Taksim Meydanı emekçilerindir. O meydanı geri alacağız. O meydanı emekçilere geri vereceğiz.
İl binası Bahçeli Evler'e taşındı. Mevcut bina genel merkeze kayıtlı. O günden beri İstanbul Valiliği ve İçişleri Bakanlığı bir dilekçeyi sisteme girip adres değişikliğini yapmamaya direniyorlar. Milletvekillerine, dokunulmazlığı olan milletvekillerine gaz sıkanları, darbedenleri, baba evinde, Atatürk'ün evinde direnenleri sokağı karıştırmak gibi bir şeyle suçluyorlar. O insanları biz baba evine çağırdık. Siz baba evinin kapısını çevirip onları sokakta bırakan sizlersiniz. Sokak karışsın diye umutlanan sizlersiniz. Ama bu kitle ne sizin o çok korktuğunuz sokaklarda aman ha sokaklar karışacak tehditiyle sizden korkacak hali var, ne de sizin oyununuza düşecek hali var. Biz ne yaptığımızı biliyoruz. İcap ettiğinde sokağa deyince gelenleri, milyonlar olanları, darbeleri püskürtenleri görüyoruz. Bu darbecilere karşı meydanları dolduruyor, sokaklara güveniyor ama asla şiddete bulaşmıyoruz. Bizi şiddete çekemezler, ancak asla da eve gönderemezler. Direneceğiz. Değerli Kadıköylüler, haftada bir Ekrem Başkan'ı ziyaret ederim. Haftada birkaç kez mektuplaşırız. Ciddi şeyler yazışırız. Bu sefer bize bunlar niye yapılıyor diye düşününce şunu çok net gördüm. Şunu hepimiz biliyoruz. Ekrem Başkan'ın ağır bir suçu var. Bunu itiraf edelim. Birbirimizden gizleyemeyiz. Onun suçu Recep Tayyip Erdoğan'ı yenmek. Bunu bir kez yapmadı, 4 kez yaptı. Akıllanmadı, aynı suçu bir daha işleyecek. Bunu biliyor Recep Tayyip Erdoğan.
O yüzden Ekrem Başkan içeride, bir başka sebep yok. Özgür Başkan'ın suçu var. Özgür Başkan'ın suçu var. Tayyip Erdoğan'a baş eğmedi, baş eğmeyecek. O saldırıların, bu saldırıları görünce Ekrem Başkan'a bir şiir yollayayım dedim. Sevdiğim bir şiiri. Ona yolladım ama o şiiri hem Ekrem Başkan'a hem Türkiye'nin dört bir yanında zindanlarda direnenlere hem baş eğmeyen İstanbul örgütüne bir kez daha Kadıköy'den o şiirle hitap etmek isterim. Bekle kar altında kalan buğday tanesi, yine onun sularıyla yeşereceksin. Gözyaşların çare değil, ağlama büyü. Başını dik tutabilirsen boy vereceksin. Korku kar eylemez yola düşene. Sen bir aşkın içindesin, yaşayacaksın. Dört yanını börtü böcek sarsa ne çıkar? Toprağa sıkı sarıl, başaracaksın. Her yanında allı morlu güller açar türlü türlü. Bu fırtına dünden belli. Baş edeceksin, baş edeceksin.
Buğday tanesi yine onun sularıyla yeşereceksin. Gözyaşların çare değil, ağlama büyü. Başını dik tutabilirsen boy vereceksin. Gözyaşların.